seveni Allah Teala Mevlamız Celle seviyor. Yine hadisi okuyorum inşallah Deylemi'den. Külü temre alerrîki. Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri Peygamberimiz, hurmayı aç karnına yiyin. Tabi tok da yenebilir. Fakat bir özelliği de burada Peygamber tavsiyesi, hurmayı aç karnına yiyin. Aç karnına. Fe innehu, o hurma aç karnına yediğin zamanlar yaktülü dude. Kurtları öldürüyor. Öldürüyor. Nedir kurtlar muhteremler? Tabi Peygamberin zamanında insanlar mikropları bilemiyorlardı, göremiyorlardı. Ancak mikroskopun icadından sonra mikropların varlığı meydana çıktı. Halbuki İslam alimleri şöyle bunu bildirmişler. Bunu bildirmişler bunları. Burada Peygamber Aleyhisselam Hazretleri tabi mikropları demiyor da ki o günkü muhatap bunu anlamayacağı için böyle buyuruyor. Hurmayı aç karnına yiyiniz. Hurma aç karnına yendiği zamanlar kurtları, yani mikropları öldürüyor. Antiseptik etki yapıyor muhtemelen. Kurtları öldürüyor bakınız. Tabi hangi mikropları öldürür? Burada bir cins bildirilmiyor. Bilinmiyor burada. Demek ki bir Müslüman kişi Allah için Celle Celaluhu besmele çekerek şifa niyetiyle yerse Allah'ın inşallah ne hastalık olursa bu şifa verir inşallah. Aç karnına yemek. Kaç tane arkadan hadise başladaki bildiriliyor.